Buyurun sıradan bir kişi alalım lütfen. Oğlumuz ben şu faturayı falan yatıracağım. Nereden yatıracağım? İçeriden yatırabilirsin teyzeciğim. Sıraya geç sıran gelince yatır. Ha sıran mı? Tamam tamam. Sıradan bir kişi buyursun. Sıradaki gelsin lütfen. Ya uğraşma girişini gör çık hadi git. Ne oldu oğlum? Koş hakkını abi. aramaya mı korkuyorsun lan? He? Korkak mısın lan? Buyurun sıradan lütfen. Teyzeciğim ben sizin önünüzdeydim ama. Aa ben sen sırada mıydın mı? Ben görmedim seni. Geç hadi. Geç geç. Ya nasıl görmedi ya? Uyar bir daha yapma. Ablacığım nasıl görmedim? Beraber geldik bütün yolu. Yapma gözünü seveyim. Ana ben senin sıranı mı atmaya çalışıyorum oğlum? Ben niye öylemişim ama? Allah Allah'ım! Ana! Ne oluyor? Hiç utanma yok değil mi sizde? Yaşlı başlı kadın Bu gençler ne hepsi saygısız? Bu çocuğu bunlar ana. Ne biçim konuşuyorsun lan sen yaşlı kadınla? Terbiyesiz. Ne yapıyorsun? <laughs> <sizi? gülüyor> Gel teyzeciğim sen geç benim önüme. Hallet şimdi gel. Sağ ol oğlum dur gelin.